Size şarkı söyle, söylemeyeceğim. Siz sesime nazar değdireceksiniz. Neyse söyle. Ay gitarım düştü. Kınayı yakmışlar gelinler. Hazırlamış gidiyor evine. Başında Allah o var. Eğer ben bunu atarsam TikTok çekmeyeceğim. Aa girmedi. Eğer ben bunu atarsam okula gitmeyeceğim. Girmedi. Eğer ben bunu atarsam TikTok'tan para kazanacağım.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız.
Benim olmayanım. Üşüyorum aldırma, sen ağlamama bakma. Bir türlü benim olmayanım. Ölüyorum.
Hatuna gunda خود کتا تارخ گنیمتاتا شمک دارک دایکاتا دایکاتا قرباراتا لورو کرو لو کرو پاربان چاقات نمه لبر دارا خور ممه شلیله کرش.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize ya. Yorum yorum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk senin acaba?
Manos arriba. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam, arabi.
I need your love, I need your love, I need your love, I need your love.
I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right.
Elini çekir serkan yanım alama.
Ama hayır, ben yapamam. Ben yok, ben ı-ı.
Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Tencere, tencere, tencere tava kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana tava tencere. Tencere, tencere, kuşkana. Ay, ay. Allah'ım yarabbim. Kuşkana, kuşkana, kuşkana. Kuşkana tava tencere. Ay, tencere. Tencere, tencere, tencere. Allah'ım yarabbim. Ay, ay.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya?
Aa, ışık sönecek mi acaba? Sönmüyor.
Oğlum neredesin sen ya? Buzdolabıyla mı oynuyorsun yoksa?
Mutfaktayım anne, su içiyorum. Of gelmiyor.
Anne. Efendim tatlım. Babam nerede bulamıyorum. Tatlım biz babanla birazcık tartıştık. O bahçede şu an. Hayır baktım bahçede yok. Kazdın mı?
Dışarı çıkma, buraya çıkma, hiçbir yere çıkma. Burada virüs kapar. Virüs senin peşinde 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 her yere gelir. O kadar.
İki, dört. İki, dört.
Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak. Anlattım derdimi bitiremedim, ağladım.
Deja de quemarme el chaleco, eco. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela.
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu, sence neden? Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay.
Bebeğim hep seni düşündüğümden. Deli diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden?
Mirror, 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 stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, cause everywhere she I'ma be there like, hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
Роскомздрав не запретит.
Vallahi derde kurban olurum ben sana. Ruhun hasta kal yanımda. Seni seviyorum Allah. Yardım et ya Rabbi. Oldum ben deli gibi seviyorsan tut elimi. Lelayım ben sana. Lelayım ben sana.
Görüşün bana oksijen.
Göremezsem delireceğim.
Bebeğim gel bana sokun.
Sana sıçtın abim ya.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun. Bak avuçlarımızın içi küçücük. İnan ki dünya da öyle. Ama senin şu sol yanında taşıdığın kalp koskocaman. O kalbi kimsenin kırmasına izin verme, olur mu? Ha bir de gülmeyi asla unutma. Sen gülünce çok güzelsin.
Ver şunu bana.
Ya abla giyin lütfen ya. Ver dedim sana! Ya abla bir kere giyin, ne olacak ya? Ver! İyi be. Ver şunu! Al sweatini başına çal.
Var hayatım yalandan. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan.
Kuzen? Kuzi? Kuzi bugün annemler evde yok. O zaman sabaha kadar eğleniyoruz ve dedikodu. Ben de öyle dedikodular birikti ki anlat anlat bitmez. Sen başla.
صاير بحلم فيها، شو أعمل إيه شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكي صاير بحلم فيها. جنة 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 الله يكرمني فيها، جنة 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 الله يكرمني فيها.
Hançer yarası.
Gel dom dom kurşunu da gidi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme dom dom kurşunu. Gel gel gümüle gel.
Don't fake it, fake it, fake it.
Kuzen. Kuzi. Ben acıktım. Daha beş dakika önce çiğ köfte yedik. Ama ben de acıktım. Acaba noodle mu yapsak? Bana uyar kuzen. Hadi yapalım.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.